Önce şunu söyleyeyim. Saat on altıda Kadıköy'de bir miting yapacaktık. Bu yaklaşık bir ay önce alınmış bir karardı. Ama Türkiye'de önemli gelişmeler var, önemli değişimler var. İstanbul'da, İstanbul kaynaklı bütün Türkiye'ye etap etap, etap yayılan, yayılan bir e, halk direnişi var, halk hareketi var. Arkadaşlarımızla değerlendirdik. Saat on altıda yapacağımız mitingi iptal ettik. Arkadaşlarımız, bütün milletvekillerimiz Taksim'de olacaklar. Sayın Başbakan, birisinin burnu kararsa sorumlusu Cumhuriyet Halk Partisi olacaktır demiştir. Neye dayanarak bunu söylüyor? Polisine güvenerek mi söylüyor? Tomalara güvenerek mi bunu söylüyor? Devletin görevi yurttaşın güvenliğini sağlamaktır. Devletin görevi eylem yapan yurttaşın hakkını korumaktır. Yasalardan kaynaklanan bir hakkını koruyor o. Kentine sahip çıkan İstanbullu var. Ağacına sahip çıkan İstanbullu var. Doğasına sahip çıkan İstanbullu var. Ama bütün bunları talan eden bir diktatör var. O diktatörün adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Herkes bunu çok iyi bilsin. Ben her şeyi yaparım. Hayır kardeşim, sen hiçbir şey yapamazsın. Sen ancak Türkiye'nin başını belaya sokarsın sen. Ve Türkiye'nin başını belaya sokuyor. Dün gece kendisini tekrar uyardım. Yargı karar verdi. Gezi Parkı ile ilgili olarak. Karara uyacağını açıkla. Birinci koşul bu. Polislerini geri çek. İkinci koşul bu. Halk bırak eylem yapsın, enerjisini boşaltsın. Üçüncü koşul bu. Hala C H P'yi suçlayarak kendisini kurtaracağını sanıyor. Sen bu ülkenin başına bela oldun Recep Tayyip Erdoğan. Bu ülkenin başına bela oldun. Bu milletin yakasından düş, düşme zamanı geldi artık. Eğer adam gibi adamsan, demokrasiden nasibini aldıysan istifa et. İstifa et. Demokrasilerde istifa edilir. Ağacına sahip çıkanın üzerine biber gazıyla mı gidilir? Polisle mi gidilir? Panzerle mi gidilir? Recep Tayyip Erdoğan'ın bu milletin yakasından düşmesi lazım. Söyleyeceğim bu değerli arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Müsaadenizle arkadaşlar.
Bir, bir dakika şöyle yol ver.
Buyurun efendim.
Taksim'e mi gidiyorsun şu an?